Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım sizler için. Yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin muhteşem aşk dolu paylaşımlarından, fotoğraflarından, karelerinden sizler için kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.